Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle e, iç içe sınıflardan bahsedeceğiz. Evet, iç içe sınıflar. Şimdi arkadaşlar, iç içe sınıf kavramından biraz bahsedeceğiz. Şimdi iç içe sınıfta arkadaşlar bir bağımlılık var. Hani nested. E, nested nested class. Burada ne var? Bağımlılık. Bağımlılık. Bağımlılık var. Yani şöyle düşünün. Bir sınıf diğer sınıfla güçlü bir şekilde ilişkisi, bir bağımlılığı varsa o zaman burada iç içe sınıf kavramından bahsedebiliriz. İç içe sınıf kullanımından bahsedebiliriz. Ve kapsayan sınıfın özelliklerine, işte alttaki bağımlı sınıf kendisinin bağlı olduğu sınıfa erişim sağlayabilir. Kendi içerisinde dört çeşit iç içe sınıf türü var. Birincisi nest, static nested class. Bu da şu arkadaşlar, doğrudan dış sınıfın statik üyelerine erişebilirsiniz. Dış sınıfın bir örneği oluşturulmadan kullanılır. Yani bir sınıf nesnesi türetilmez. Inner class, bu da dış sınıfa bağlı, dış sınıfın içerisinde oluşturulan bir sınıftır ve dış sınıfın bütün üyelerine erişilebilir. Bir de lokal, yerel iç sınıf var. Bu da metodun içerisinde tanımlanan sınıflardır. Mesela metodun içerisinde, yani bir sınıf işte bir metoda bağımlı çalışıyorsa o zaman e, yerel iç sınıf tanımlayabiliriz. Bir de anonim iç sınıflar var. Bu da şu arkadaşlar, bir kez kullanılmak üzere tanımlanır ve adlandırılmamış bir sınıftır. Şimdi static nested class'ın bir örneğini sizle birlikte yapalım. Şimdi bir tane dış sınıf oluşturmuşuz. İşte static string bir tane nesne oluşturmuş, şey özellik oluşturmuşuz. Daha sonrasında bu sınıfın içerisinde bir tane de static sınıf oluşturduk. İşte display metodu tanımladık. Daha sonrasında bu metodu çağırdık. İşte ne yaptık? İşte outer class. Burada nesne oluşturmuyoruz arkadaşlar. Outer class nokta static nested class nested diye oluşturduk. Bir nesne oluşturduk. Ve ilgili metodu çağırdık. Yani bir e, sınıf nesne oluşturmadan nesne çağırdık. Daha sonrasında e, bir de çağırma metodunu kullandık.
Inner class'ta da burada da arkadaşlar mesela üniversite örneğini verebiliriz e, iç sınıfta. Mesela işte bir üniversitede ne vardır? İşte fakülte, M Y O, enstitü. İşte fakültenin altında bölüm var. Bunun da kendi içinde programlar var. Program. İşte enstitünün altında program var. E, programın altında işte ana bilim dalı var. Ana bilim dalı var. İşte bunun altında da bilim dalları var. Ve bilim dalı iki şeklinde. Yani dikkat ederseniz burada bir ilişki var, bir bağımlılık var. Bu yüzden buralarda, e, burada neye bağlı bunlar? Üniversite. Üniversiteye bağlı. Mesela örnek vermek gerekirse bir tane inner class tanımlamışız. İşte bir dış sınıf tanımlamışız. Üniversite sınıfı tanımlamışız. İşte üniversite sınıfının içerisinde bir fakülte alt sınıfı, M Y O alt sınıfı ve enstitü alt sınıfları tanımladık. Bunların içerisinde alt metotlar tanımladık. Daha sonrasında işte ne yaptık? Ee, üniversite class'ından bir nesne oluşturduk. Ee, alt sınıfa erişebilmemiz için de outer class nokta inner class inner diye bir nesne oluşturduk. Yani iç sınıfın bir örneğini oluşturduk. Ve daha sonrasında iç sınıfın metotlarını çağırmış olduk. Bu da metodun içerisinde oluşturduğu yerel iç sınıflar. Bu da mesela örnek vermek gerekirse bir tane display metodu oluşturalım. Outer class'ın içerisinde. İşte bu e, metodun içerisine bir tane sınıf oluşturduk. Sınıfa özellik ve davranışlar verdik. Daha sonrasında bir örnek oluşturduk. Yerel sınıfın örneğini oluşturduk ve bu sınıfın ilgili örneklerini çağırarak işte metot içerisinde bir sınıf tanımlamış olduk. Bu da bir kez anonymous class'larda bir kez kullanılan sınıflar. Genellikle arayüz ve soyut sınıfları uygulamak için kullanılıyor. Mesela bir tane interface oluşturduğunuzu varsayalım. Interface say hello. Daha sonrasında public class e, inner class e, anonymous class örneği oluşturduk. İşte ne yaptık? Buradaki bir tane greeting anonymous sınıf nesnesi oluşturduk arkadaşlar. Greeting new greeting dedik. İşte say hello dedik. Greeting nokta say hello dedik. Bu şekilde bir tane sınıf oluşturmuş olduk. İç sınıfların kullanım alanını genellikle neden işte e, kullanıyoruz aslında?
İşte bir sınıfın mantıksal olarak bir parçası ancak bağımsız bir şekilde kullanılıyorsa statik iç sınıflar. Dış sınıfa bağımlıysa iç sınıf. İşte metodun içerisinde kullanılacaksa yerel sınıfları kullanıyoruz. Anonim iç sınıf kullanacaksak, yani tek kullanımlık bir sınıf yaratıyorsak o zaman anonim iç sınıfları kullanıyoruz. Özet olarak iç içe sınıflar bir sınıfın başka bir e, sınıfın içerisinde tanımlandığı yapılardır. Türüne göre kullanımı değişebilir. İşte statik sınıf olabilir, inner class olabilir, lokal ya da anonymous class olabilir. İç içe sınıflar kod okunabilirliğini ve modülerliğini arttırır. Güçlü bir ilişkisi olan sınıflar için kullanılır. Şimdi bir de e, soyut sınıflardan bahsedeceğim. Soyut sınıflama ya da soyutlama ilkesinden bahsedelim. Soyutlama ilkesi arkadaşlar, karmaşıklığı azaltmak için, yani arka planı saklıyorsunuz. Sadece gerekli özellikleri ortaya çıkartıyorsunuz. Mesela bir araba sürücüsü için gaz, fren ve direksiyon önemliyken motorun içindeki piston saklanıyor. Yani o detay çok önemli sayılmıyor arkadaşlar. Genellikle soyut sınıflar ve arayüzlerle e, soyutlama gerçekleştirilir. Kısmi bir yapı sağlar. Türetilmiş sınıfların soyut metotları doldurmasını zorunlu kılar. Soyut sınıflar arkadaşlar, bir sınıfı soyut haline getirmek için abstract anahtar kelimesi kullanıyoruz. Hem soyut hem de normal metotlar içerebilir. İşte soyut metotların içerisinde gövde yoktur. Alt sınıflar bu metotları implemente etmek zorundadır. Normal metotta da işte soyut sınıfta yer alabilir ve gövdeye sahip olabilir. Temel olarak arkadaşlar e, soyut sınıflar nesne oluşturmak için kullanılmaz. Alt sınıflar tüm soyut metotları çalıştırmak zorundadır. Bir sınıf sadece bir soyut sınıftan türetilebilir. Ne diyebiliriz? E, şu anda işte soyut sınıflar ve iç sınıflar kavramından bahsettik. E, bir sonraki dersimizde bunun e, bahsettiğimiz olduğumuz konuların uygulamalarını ve e, polimorfizm ile metot overriding, yani metodu geçersiz hale getirme ilkesinden e, bahsedeceğiz. Şimdiden herkese iyi dersler.